Samistal yaylasının, Samistal yaylasının, neden erimez karı, neden erimez karı? Ben sevdim ağlamadım, sevdim da ağlamadım. Böyle durdun ya hali, böyle durdun ya hali.
Bir milyon versene bir abi. Ver be.
Ben sevdim ağlamadım, sevdim da ağlamadım. Böyle durdun ya hali, böyle durdun ya.
Batum University, House of the Education.
Abi sahil, abi kemerimi tak.
Uy karı kızlar.
Abi kemerimi tak.
What is this, Safet?
Kanka kedi.
Oh, really? Very good.
Kemer.
Classic bus station in the Batum. Safet.
This is a GoPro.
Oh, really? What is this, Safet?
This is a bus.
Oh, really?
Buradan sola mı?
Is this?
This is a girl.
What is this, Safet?
Eh, this is a mezarlık.
Oh, really? What is this, Safet?
This is a snow. This is a casino.
Oh, really?
Yeah.
Is this Safet?
This is a lake Kedir.
Thank you. What is this, Safet?
This is a traffic Kedir.
Oh, really?
Yeah.
What is there, Safet?
Eh, this is Varoş Village.
Really?
Neden erimez karı, neden erimez?
Sağ serbest.
Şu jipi takip ediyor.
Sağ.
Sağ.
Follow the jeep. No, right.
Giriş yok diyor.
No enter.
Ben sevdim ağlamadım, sevdim da
Buradan gittiğimize emin miyim? Bence
Are you sure from there?
ağlamadım.
Dön o zaman.
Böyle
Please turn.
döneceğiz ben.
durdun ya hali, böyle
Buradan gelmedik.
We don't come to here.
durdun ya hali.
Yok yok, biz yanlış yerden girdik.
Wrong way.
Ben sevdim
In the action.
Çünkü bu kasinoya gelmedik.
ağlamadım, sevdim da ağlamadım.
Öbür kasinoya mı gitmiştik?
Böyledir dünya hali,
<laughs> Saygılar hocam, şaka yapıyoruz.
In the action.
böyle.
Ameno.
Yeşiliyle mavisiyle ayrı bir güzel olan Batum, uçsuz bucaksız taşlık plajlarıyla bize sonsuz bir cennet vaat ediyor. Deniz kıyısında ülkenin genel yapılanmasının başarılı olarak görüldüğü Batum'da sahiller inanın cennetten bir parça.
Rehber Kur'an, hedef Turan. Çipet pet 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 çibil çibil şak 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 çipet pet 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 pet. Bu o dili bilmiyor.
Basını burada yeniledi.
Batum Kalesi tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, başkentlik yapmış bir şehrin kalesi.
If I wake and you're here still, give me a kiss. I wasn't finished dreaming about your lips. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up, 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 up.
What is this, Saffet?
This is a vites topuzu.